İniş pozisyonunda bak. Oturmamış mı acaba?
Yok. Kalktı kalktı.
Yakından da çek suratını Mustafa. Hocam geliyor.
Kıvanç da o.
Ben de diyorum ne kadar rahat hocam buraya dön.
Umurunda değil hocam.
Ay evet ya diyorum.
Bak iner o ya. Ya bu kız olmuş artık ya. Olmuş mu ya? Olmuş olmuş.
Aşkım.
Videoya çek beni, videoya çek beni, videoya çek beni.
Aşkım.
Efendim?
Mükemmel bir iniş izledik.
Öyle miydi?
Evet, çıkart kaskını. Harikaydı.
Güzel miydi inişim?
Olağanüstüydü.
Yukarıda bir ara salla...
Biraz salladı, evet.
Hayır, sallaması sorun değil. Kıvanç abinin sesini duymadım. Kübra'yı takip ederek yaptım o sağ hareketleri, biliyor musun? Önümde Kübra vardı ya. Vıcık vıcık vıcık. Kurban oldum.
Al, ben seni çözeyim. Hadi selam söyle videodakilere, şeylere, izleyenlere.
Herkese selam söylüyorum. Harika bir deneyim. Herkesi buraya bekliyorum.